Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer iki günlük kaçamak yaptı. Kıvanç Tatlıtuğ ile eşi Başak Dizer bir döneme damga vuran Aşk-ı Memnu dizisinin çekildiği yalıya komşu oldu. Ünlü çift Sarıyer'deki otelde iki günlük kaçamak yaptı. Stil danışmanı Başak Dizer ile oyuncu eşi Kıvanç Tatlıtuğ geçtiğimiz hafta dostlarını da alıp İğnedağ'daki Longoz ormanlarında tatil yapmıştı. Ünlü çift ayaklarının tozuyla Sarıyer'de bir otele yerleşti. Burada iki gün boyunca kalıp romantizm dolu kısa bir kaçamak yaptılar. Başak Dizer paylaşımda kaldıkları otelin Aşk-ı Memnu'nun çekildiği yalıya komşu olduğunu belirtip fenomen diziyi de andı. Ziyagil Köşkü adıyla bilinen Büyükdere Evi bugün sergi salonu olarak kullanılıyor. Kıvanç Tatlıtuğ dizinin finalinden on bir yıl sonra tekrar aynı yere dönmüş oldu. Posta gazetesinde yer alan habere göre Başak Dizer ve eşi Kıvanç Tatlıtuğ'un kaldığı odanın geceliği on bir bin T L. Kıvanç Tatlıtuğ, Kanal D'de iki bin sekiz iki bin on yılları arasında yayınlanan Aşk-ı Memnu dizisinde başrolü Beren Saat ile paylaşmıştı.